Arkadaşlar merhaba. Mert Celal'in okulu burası. Mert Celal bugün başlıyor. Ana sınıfına. İlk günümüz okulda. Heyecanlıyız. Mert Celal. Anneciğim okulun burası senin. Hadi gel içeri geçelim mi? Bakalım okulda neler varmış. Geç bakalım. Şimdi okulumuzu gezeceğiz. Mert Celal'in okulu şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Devam et anneciğim. Devam et. Gel bakalım neler varmış. Hadi ana sınıfını bulalım mı? Senin okulun neresi? Sınıfını bulalım mı ana sınıfını? Neresiymiş acaba? Ne tarafı acaba? Gel bakalım şuradan bir gidelim mi? Arkadaşlarım. Bak şu tarafa doğru gidiyorlar. Acaba şurası mı? Bakalım mı onlara? Hadi gel. Şöyle arkadaşlar da aynı sınıf açılmadı. Biz erken geldik. Aa bak. Masa tenisi. Evet burada oynuyorlar. Sen de oynayacaksın burada anneciğim. Bu masa tenisi anneciğim. Evet elemiyoruz ama. Top oluyor anneciğim. Karşılıklı karşılıklı top atıyorlar. Ya böyle. Gel bakalım.
Daha
Evet burası güzel bir okul. Senin yeni okulun, büyük okul.
Anne.
Efendim? Tamam tut elimi. Gel bakalım. Arkadaşlar hoşça kalın diyeceğim. Arkadaşlar biz sınıfımızı gezmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.